Şu anda burada kamptayız. Ukrayna, Kazakistan ve Litvanya var. Toplam 38 sporcumuz var. Tabii Kırıkkale'yi tercih etmemizin sebebi maalesef bazı şehirlerimiz turizm sektöründen hiçbir şekilde faydalanamamakta. Yalnız spor turizmi farklı bir durum. Kırıkkale'de de tesisler olağanüstü güzel, kullanışlı, çok amaçlı ve bu tesislerde biz daha önce incelemiştik. Sağ olsun Gençlik Spor İl Müdürümüze de buradan teşekkür ederiz. Kırıkkale'deki bütün tesisleri bize gezdirdiler ve en avantajlı nasıl kullanabiliriz onun da projesi planı yapıldı. Ve şu anda da gördüğünüz gibi tesislerde kullanıyoruz. Gayet de güzel. Kırıkkale'miz için de en azından bir getirisi olur. Hem şehrimize bir faydamız dokunuyorsa hem buradaki partner sporcularımız da var Kırıkkale'den. Onlara da bir nebze hem antrenman olur hem onlar da farklı insanlarla, farklı ülkelerin sporcularıyla bir araya gelmiş olurlar. Kültürel olarak da gayet güzel olacağını düşünüyorum. Burada bütün sikletler var, kadın erkek. Burada hazırlanıyoruz. Antalya'da yapılacak puanlı yarış var. Yani judo müsabakası var. Paralimpiklere hazırlık amaçlı kota yarışması. Buradan Antalya'ya gidecek sporcularımız. Burada kamplarını yaptıktan sonra inşallah orada da umdukları sonucu alırlar diye düşünüyoruz. Görme engelli yani paralimpik olimpiyatlardan sonra düzenlenen paralimpiklerde yarışacaklar. Mevcutta buraya gelen kotalı sporcular da var. Kota almış, yani dünyanın en büyük organizasyonuna katılacak birincisi A kalite sporcular var burada şu anda.
Что вы думаете об организации вообще?
Мы здесь, чтобы подготовиться, да.
Біз бұл сборға алдағы келе жатқан Паралимпиада ойындарына дайындық ретінде келіп жатырмыз және осы алдымызда өтетін, Анталияда өтетін халықаралық турнирге қатысуға келгенбіз. Жалпы бұл сбордың ұйымдастырылуы өте жақсы, бізге ұнап жатыр, қала әдемі, бәрі керемет. Үлкен рахмет осындай оқу жаттығу жиынын ұйымдастырған Түрік федерациясына және біздің мынау украиндық палуандарға үлкен рахмет.
Идея сбора очень хорошая, потому что дома тренируются спортсмены сами. Тут как бы добавились с другой страны, это интересно, побороться перед соревнованиями, посмотреть слабые, сильные стороны своих спортсменов. Вот. В принципе, идея хорошая, проведение такого сбора.
Ben size Antalya'daki müsabakalarda ve yapacağınız müsabakalarda başarılar diliyorum.
А он желает вам удачи в предстоящем турнире в Анталии. Это менеджер этого здания, вот, спортивного объекта, да, получается. Как директор, я понял, правильно.
Evet.
One, two, three.